Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Son dönemdeki maçlarda Union Santa Fe ve Banfield arasında dengeli bir mücadele olduğu görülüyor, her iki takım da birbirleri üzerinde belirgin bir üstünlük kurmuş değil. Banfield, özellikle dış sahada attığı gol sayısıyla dikkat çekiyor, bu da onların rakip sahada tehlikeli olabileceğinin bir göstergesi. Union Santa Fe ise kendi sahasında oldukça dirençli bir takım ve son zamanlardaki maçlarda kalesinde çok az gol gördü. Bu durum, maçın oldukça rekabetçi geçeceğine işaret ediyor. Her iki takımın da forvetleri, özellikle dikkat çeken golcüleriyle, bu karşılaşmada önemli roller oynayabilir. Takım dinamikleri ve geçmiş performanslar dikkate alındığında, bu maçın sonucunu belirleyecek faktörlerden biri, hangi takımın forvetlerinin daha etkili olacağı olacak. Tahmin MS1 WIM, 2.5 alt oran 3.61.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.